E, onu göreceğiz belki de. E, bakacağız bundan sonrası. Murat Sağlam'ı daha fazla izleyeceğiz belki de. Sezon başında alındı.
Ferdi belki.
Ferdi Kadıoğlu'nu birazcık daha sorumluluk alırken izleyeceğiz. Yani, evet, belki bu şu anda e, bir kulaktan girip bir kulaktan çıkıyor olabilir.
Hı hı.
Teselli ikramiyesi değil ama e, basit teselli ödülü değil yani. E, bu oyuncular çünkü önümüzdeki sene de Fenerbahçe'de olacaklar ve daha fazla süre alacaklar.
Ee, izleyicilerden gelen soruların olduğunu söyleyelim. Ee, Van'dan İbrahim Bey'in e, bize bir mesajı var sevgili seyirciler.
Bakalım.
İzleyelim.
İyi akşamlar Son Sayfa. Sizce Galatasaray bu hafta Gaziantep'e karşı nasıl bir defans hattıyla çıkar? Ben üçlü savunmayla oynayacağını düşünüyorum. Ee, bu arada Saracchi'nin formsuzluğundan dolayı ise Linnes'in oynayacağını düşünüyorum. Linnes, Mariano, Lemina olur mu sizce? Yorumlarsanız sevinirim. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyoruz İbrahim Bey'e sorusu için. Galatasaray'la alakalı daha sonra uzun uzun konuşacağız ama soruyu yanıtlayalım. Ee, Emin Bayram geliyor mu?
Yani herhalde geliyor. geliyor. Onu söyleyeyim, göreceğiz ama hani Galatasaray'ın üçlü savunma oynayacak stoperi yok şu anda. Öyle ifade edelim. Ancak bir orta saha devşirmesiyle bu işi yapabilirsiniz. Ona da en uygun adam Lemina. Niçin?
Lemina.
Çünkü e, Bielsa'nın e, yani Fransa'dayken e, bunu oynadı Lemina. En azından bunu oynamayı bilen bir e, oyuncudan e, bahsediyoruz. O kurguyu oynamayı bilen bir oyuncudan bahsediyoruz. Hani öyle olursa şunu söyleyebiliriz. Ahmet Çalık e, hiçbir şekilde dörtlü savunmada çok doğru e, katkıyı veremiyor. Ve yıllardır böyle yalnız bu arada. Gençler Birliği'nden onu Galatasaray'a transfer ettiren Ümit Özat'ındı değil mi? Tabii üçlü savunma idi. Oradaki e, savunma performansıydı. Zaten Galatasaray'da bir iki maçta da bu sezon üçlü savunma oynadı. Oralarda iyiydi nispeten şu haline göre. Ama
Ama işte açık alanda oynamak farklı.
çok farklı.
Kapalı oynayan bir takımın savunmasında çıkıp topa kafayı vurmak farklı.
Şöyle düşün. Hani Ünal Karaman o kadar e, doğru, görünüşte basit ama esasında çok çalışılması gereken bir planla sahaya çıktı ki. Bütün Maria, yani Mariano, Lemina, Donk alanını kapattı. Top sürekli Ahmet Çalık'a yönlendirildi. Ondan sonra zaten serbest bıraktı.
Evet.
Ahmet Çalık isterse yirmi beş metre topla gitti. Herhangi bir pasını gördü mü? Hat kıran pasını. Marka gibi oyun çeviren pasını yok. Ya sağına verdi ya tekrar geriye dönmek zorunda bırakıldı. Ee, bu sefer çok değişik bir şey izleyeceğiz. Yani ben ben yine üçlü savunma çıkacağını düşünüyorum Fatih Terim'in. Yani kurguda e, dizilişi öyle olacak.
Hı hı.
Çünkü üçlü savunma oynayan takımlara karşı en iyi silah onu oynamaktır.
Gaziantep'te üçlü
Evet.
Gaziantep.
savunma oynuyor.
Hı hı.
Emin Bayram'dan beklentin ne?
Ya tabii şimdi bir şey söyleyemem. E, altyapıyı izleyen e, hem meraklılarına hem emekçilerine ayıp etmiş olurum. Çok fazla altyapı maçı izleyemedim. Emin Bayram'ı sadece Tuzla Spor maçında gördük ama Tuzla Spor maçındaki e, fizik kalitesiyle antrenman fotolarındaki bizim bize yansıyan arasında çok ciddi farklılıklar var. Yani Ozan Kabak'ın altı ayda büyüdüğü gibi Emin Bayram da bir üç ayda bayağı bir gelişme kaydetmiş ama bu ona nasıl yansımıştır?
Zaten biraz çok hızlı olmayan bir oyuncuydu, öyle ifade edelim. E, bu ona daha farklı bir özellik kazandırmış mıdır, kazandırmamış mıdır bilmiyoruz ama sonuç itibariyle Galatasaray'ın altyapısında oynuyorsanız ve artık yaşınız oraya geldiyse her an A takımda oynamak için hazır olmalısınız. Göreceğiz. Yani bu Louis van Gaal işte Marcus Rashford'u bir Avrupa Ligi maçında oynatırken sormuşlardı.
Hı hı.
Yani işte Rashford ve stoperde de bir altyapı oyuncusuyla çıkmıştı galiba. Mega'yla mı çıkmıştı? Öyle bir oyuncuyla çıkmıştı. Tam hatırlamıyorum şimdi. Veyahut da ayrılan bir oyuncuyla çıkmıştı. E, İngiliz basını sorduğunda hani başka bir oyuncu oraya devşirmeyi düşünmüyor musunuz diye. Ben buraya devşirme oyuncu oynatacaksam o zaman akademinin ne anlamı var demişti Louis van Gaal. altı tane atmışlardı içeride.
Hı hı.
Danimarka takımıydı galiba. Öyle bir öyle bir e, maçtı.
Olabilir. Nordsjælland olabilir.
Öyle bir e, maçtı. Göreceğiz, Emin Bayram'da oynayacak yani. Yani bir gün oynayacak çünkü yani. <laughs> O, o da bu hafta muhtemelen.
Ya tabii ki daha çok izlemek lazım. Sadece Ozan'la hep mukayese ediliyor. Yani yeni Ozan olur mu? Klasik soru bu. Öyle bir beklentiyle belki başlamamak lazım.
Aman aman.
O ayrı konu.
Aman.
Ama şunu garanti ederim ılgaz Çınar izleyen biri olarak. Ayağı çok önemli.
Hı-hı.
Stoperin büyük takımda oynuyorsa.
Evet.
Ozan'dan daha iyi. Bu, da, bu, bu kadar da iddialıyım bu konuda.
Daha iyi pas istasyonu olabilir diyorsun oyunda sıkıştığı noktada.
Kesinlikle olur.
Tamam.
Ve özellikle uz, ters kanada kırk elli metrelik, belki altmış metrelik atacağı paslarla da oyunun yönünü değiştirir.
Hı-hı.
O anlamda özel bir oyuncusu olacak Galatasaray'ın. Umarım geliştirir kendini.
Umuyoruz.
Umarız.
Umuyoruz yani.
Umarız. Biz mutlu oluruz.
İnşallah öyle olur yani.
<laughs>
Evet. Marcao Luyindama ikilisinin yokluğu hocam Galatasaray savunması için ne kadar büyük bir sıkıntı?
Yani şöyle söyleyeyim, e, özellikle Marcao'nun yokluğu e, gözle görülür safhada ama e, Luyindama için aynı şeyleri söyleyemeyeceğim. E, ağır bir oyuncu bana göre e, ve ligde birçok hatası yüzünden Galatasaray e, çok gol yedi. Aslında Muslera'nın en az gol yediği sezonlardan biri ama e, Luyindama'nın hatalarından dolayı Galatasaray hem ciddi pozisyon verdi hem de ciddi goller yedi. E, bahsettiğimiz gibi Lemina'yı geri çektiği zaman o üçlü stoper göstermelik de olsa üçlü stoperle başladığında Galatasaray öne doğru Lemina ile birlikte e, çıkış yapacak. Ama Marcao yokluğu bana göre Galatasaray'da e, ciddi derecede hissediliyor.
Oyunun kurulmasında da çok önemli rolü var Brezilyalı stoperin. <clears throat> Onu herhalde özleyecek Galatasaray.
E, ayağı geride oynayan e, iyi sporcular, futbolculardan biriydi.
Öyle.
Öne doğru çıkmada, orta sahaya doğru çıkmada da Galatasaray sıkıntı yaşıyor.
Yani şöyle söyleyelim. İşte Galatasaray'ın ligin ikinci yarısındaki o oyun ivmelenmesinde işte Marcao bir pas ayağıydı. Ryan Donk bir pas ayağıydı.
Evet.
Mariano daha farklı bir rolle bir, bir pas ayağı oldu. Lemina oraya yaklaştı, bir pas ayağı oldu. E, Seri de oraya yaklaşınca bir de üstüne üstlük Galatasaray esasında savunmadan beş tane ayağı çok düzgün adamla çıkmaya başladı. Oyunu bu şekilde kurgulamaya başlamıştı. Eh,
Ama Seri de çok bir, yani bir maçı bir maçına uymuyor. Çok e, pas hatası yapabiliyor Ilgaz Bey.
Seri'nin en büyük dezavantajı e, Lemina ile beraber oynaması. <laughs> Yok, öyle ama. Yani şöyle düşün, e, Galatasaray Kadıköy'de seriyi sona erdirirken e, Seri takımda mıydı?
Yok.
Yok.
Pardon, Lemina takımda mıydı?
Lemina
Affedersin.
Lemina yok.
Lemina yoktu. Seri takımdaydı. Şimdi böyle düşünmek lazım. Sonraki Sivasspor maçını hatırlayalım. O birazcık böyle tam oynuyor oynamıyor oyuna ısınma noktasında. Yani orada bir e, oyun rolü karmaşası yaşıyorlar. Birbirlerinin sorumluluk alanlarına girdiği anda e, oyun daha farklı bir yere e, gidiyor. Yani benim Seri için tanımlamam şu şekilde. Bu ligin bence üzerinde bir oyuncu ama bu lige uygun bir oyuncu değil yani.
Bence de değil. Bence de değil. Gerçekten e, maça başlangıcından bugün Seri nasıl oynayacak diye hemen anlay- anlayabiliyoruz. Çünkü bahsettiği gibi Ilgaz Bey'in birbirlerinin rollerini çalabiliyorlar maçın içerisinde. Ve Seri e, yapılmasının dışında birçok hataya neden oluyor. Özellikle topla çıkışlarda, pas hatalarında, kontrataklarda yani saç baş yoldurabiliyor Seri maç içerisinde. on beş yirminci dakikada tamam bugün Seri bu maçın adamı değil diyorsun. Ama ısrarla Fatih Terim değiştirmediği de oluyor <laughs> kendisini.
diyebiliyorsunuz. Onu hissettiriyor.
Beklentiden dolayı olabilir.
İstanbul'dan İstanbul'dan İsmail Bey'in bir sorusu var. Bu soruyu da sizlerle paylaşalım. Sonrasında şöyle bir Twitter'a da göz atacağımızı belirtelim.
Ilgaz abi, gördüğün gibi üçüncü köprünün ayağındayız. Seni severek takip ediyoruz. Sana tek bir sorumuz olacak. Fenerbahçe'nin e, son durumu hakkında ne düşünüyorsun? Önümüzdeki sene ne gibi değişiklik yaparak Fenerbahçe şampiyonluğa oynar?
Soru Ilgaz abi.
Ben, evet, <laughs> ben, manzara falan.
Ama manzara süper. Üçüncü köprünün ayağı mıydı?
Güzel. Sanırım.
Ha, öyle. Ama tabii sosyal mesafe tamam ama maskeye dikkat.
Evet, üçüncü köprü.
üç bin yüz elli şu dakikadan sonra işlemeye başlıyor.
Evet.
<laughs> Hatırlatalım bir kez daha, taksimetre o noktada işliyor. Onu da bir kez daha hatırlatalım. Lütfen şu maskeyi zorunluluk, yani zorunluluktan takar hale gelmeyin. İlla cezayla korkutmaya gerek yoktu.
Evet.
Ve doğru takalım. Yani burnumuzu kapatalım yani.
Ve doğru takalım. Ya biz çeneden geçtiğini falan sanıyoruz yani.
Evet.
Öyle bir e, şeyimiz de var. Virüse karşı öyle bir sıkıntımız da
Sıkıntımız var birazcık.
Estetik uzmanları şey diyormuş artık, e, gıgı toplatıyordu ya hanımlar.
var. Ya da, da, orada abi,
Artık ona gerek kalmadı. <laughs>
Kalmayacak.
soru tam olarak neydi abi?
Maske orada.
Biz orada sosyal mesafe falan derken uçtu gitti.
Şey, Fenerbahçe'nin durumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fenerbahçe'nin durumu. Yani Fenerbahçe e,
Önümüzdeki sezonla ilgili planlamalar ne
Evet.
önümüzdeki sezonla alakalı.
olmalı?
Yani önümüzdeki bence dört sezonun planlaması olacak Fenerbahçe'de. Onu ben bir kez daha altına, yani altını çizerek söylüyorum. Çünkü e, işte e, Gölcük Spor'dan e, İsmail'in e, transferi. Bu tarz transferlere çok çok önermeleri.
Evet.
Ben hiç izlemedim ama Manisa F K'nın on altı yaşındaki oyuncusu üzerinde çok çok duruyorlar. Hakikaten çok yetenekli bir oyuncuymuş Manisa Futbol Kulübü'nün on altı yaşındaki oyuncusu. Ee, ona e, bu tarz transferleri yapacak Fenerbahçe. Tabii ki bunu taraftara çok doğru anlatmak gerekiyor. Her zaman bunu konuşuyoruz. Başka yönetimler, başka başkanlar, başka kulüpler için de konuşmuştuk ama e, beklenti hemen şampiyonluk mu olmalı yoksa beklenti doğru bir yapılanma mı olmalı? Bence önümüzdeki sezon bunu göreceğiz Fenerbahçe'de. İşte teknik direktör konusu çok çok önemli. Teknik direktör, gelecek olan teknik direktöre göre oyuncu seçimi ve hatta alınan oyuncuları, teknik direktör belirlenmeden önce alınan oyuncuları oynatabilecek teknik direktör. Yani kafasında belirli bir plan olup işte bu orada oynamaz, ben bu genci oynatmam falan yerine evet bu oyuncudan nasıl verim alabilirim mi söyleyecek bir teknik direktör gelecek herhalde. Bilmiyoruz çünkü hala kimin geleceğini.
Evet.
Yani Spor Toto oynuyoruz şu anda. Loto oynuyoruz yani kim gelir? E işte son açıklamalardan sonra Erol Bulut mu gelir? Acaba kimi kastetti? Avrupa'da ligler devam ediyor. Avrupa'dan bir teknik direktör mü gelecek? Bak, hiçbir şey bilmiyoruz şu anda. Sadece Bjelica'nın olmayacağını biliyoruz. Çünkü kulüp çalıştırdığı <laughs> söyleniyor.
Evet.
Öyle ifade edelim. E, umarım iyi olur. Göreceğiz ya. Yani şu transfer dönemiyle beraber takımlar ayrılacaklar çok çok önemli. Sadece gelecek olanlar değil, ayrılacak olanlar çok çok önemli. İşte ben bazen Başakşehir maçlarını izlerken acaba Şikirtel'le hiç ayrılmasaydı da Fenerbahçe bu kadar stopere para vereceğini Şikirtel'in yanına doğru bir oyuncuyu koyabilseydi ne olurdu diye de düşündürtüyor. O kadar çok düşünecek şey var ki.
Evet. Yani planlamalar iki senedir pek doğru yapılamadı.
Yok, değil, yapılamadı.
Pek değil aslında hiç.
Pek hiç yapılamadı yani öyle ifade edelim.
Öyle görünüyor.
Evet.
Acaba e, hep şampiyonlukla alakalı sloganlar üretilir kulüpler tarafından. Başkanlar, e, teknik direktörler, Ersun Hoca paranteziyle kenarda durabilir. Acaba Fenerbahçe'de önümüzdeki süreçle alakalı slogan üretmekten ziyade birazcık daha böyle ayaklar yere sağlam basan, geleceğe yönelik daha olumlu, daha pozitif şeyler mi konuşulmalı diye düşünüyorum yönetim kademesinde. Beklentiyi belki minimize ederek Fenerbahçe, Fenerbahçe olduğu için o gücü, o güveni hissettirebilecek oyuncularla yola devam edilmek istediği mi acaba e, vurgulanmalı?